Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BTS'in 2020 Kasım ve Aralık programına bakacağız. Evet, kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz videoya geçelim. Evet, öncelikle şunu söyleyeceğim ki BTS Kasım ve Aralık aylarında çok dolu. 20 Kasım'da B albümü çıkacak, çok heyecanlıyız. 23 Kasım'da Amerikan Müzik Ödülleri, sonra 24 Kasım'da Grammy adaylıkları belli oluyor, inşallah alırlar. Aralık'a geçelim. 1 Aralık'ta Disney Holiday Sing-Along, 2-5 Aralık arası Melon Music Awards, 4 Aralık Jin'in doğum günü, şimdiden kutlu olsun. 6 Aralık Minet Mama sonuçları açıklanacak. 12 Aralık'ta The Fact Music Awards, sonrasında 25 Aralık'ta SBS Gayo Daejun. 30 Aralık'ta V'nin doğum günü, onun da doğum günü şimdiden kutlu olsun ve sonuncu olarak ise 31 Aralık'ta Big Hit Yılbaşı konseri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onlar ne kadar dolular, ne kadar çabalıyorlar. Çok güzel iki ay bizi bekliyor. Kendinize iyi bakın canlar, bay bay.